Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için salı günü gelen aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde ne gibi ürünler var, hep birlikte görün. Şöyle Nutella'nın 1 kiloluk kakao fındık kreması var. Bu şekilde. Fiyatı 265 lira. Ve burada Haribo var. Karışık şeker. Bunun da fiyatı 89 lira. Burada Torku markasının çikolatam var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları 52 lira 50 kuruş. Süse markasının şöyle petibör bisküvileri var. Fiyatları ise 14 lira 50 kuruş. Ve karadut özü geldi arkadaşlar. Zühre Anne markasının şu şekilde. Bunun fiyatı ise 185 lira, 670 gramlık oluyor. Gerçekten de çok iyi. Ve burada şöyle çikolata var. Dondurucuda saklanır. Şöyle şeftalili, fiyatı 69 lira. Ve burada eti var. Yer fıstıklı parçacıklı gofretler bir dolu. Şöyle göstereyim. Fiyatları 25 lira. Evet, burada da tuzlu karamelli eti puflar var. Şöyle fiyatları 5 lira. Ayva lokumları var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise 89 lira. Evet, burada da çilek aromalı ekşili şöyle şekerler var. Şu şekilde fiyatları 55 lira. Ülker Go protein barlar var. Fiyatları ise 34 lira 50 kuruş ve eti çikolatalar var. Bol sütlü, fiyatları 49 lira ve küp kesik incirler var. Şöyle kuru incirler, fiyatları 49 lira ve burada Fisko Birlik fındık ezmesi var. Şöyle fiyatı ise 159 lira. Ve burada Simbat markasının Siirt fıstığı var. Fiyatları ise 250 lira. Evet, burada da ozmolar var. Fiyatları 32 lira 50 kuruş. Ve burada vişne soslu kekler var. Fiyatları 9 lira. Ve altın başak var. Yulaf kepekli bisküviler beşli olarak satılıyor. Şöyle fiyatları 45 lira. Ve Cafe Krom'un kahve çeşitleri var. Şu şekilde göstereyim sizlere. Şöyle. Fiyatları ise 105 lira ve Cafe Gold var. Onu da göstereyim şu şekilde.
Evet, burada da yüzey temizleyiciler var. Bunlar da böyle üçlü olarak satılıyor. Fiyatları 115 lira ve şöyle çocuk soket çorapları var. Şöyle fiyat beşli olarak satılıyor. Fiyatları 50, 95 liraymış. Şöyle erkek çocukları için de aynı şekilde. Ve atletler var. Kadın ve erkekler için. Fiyatları ise bunların 52 lira 50 kuruş. Şöyle erkekler için ve ince askılı kadınlar için var. Bu şekilde bunlar hem beyaz hem siyah rengi. Güldal markasının çamaşır suları var. Onu da göstereyim şu şekilde. Fiyatları ise 66 lira. Molpetler var. Şöyle hijyenik petler 30'lu. Fiyatları ise 99 lira. Evet, burada da kalpli bulaşık süngerleri var. İkili olarak satılıyor. Fiyatları 29 lira. Evet, burada da cepli sunum peçetelikler var. Soft markasının şöyle. Fiyatları 39 lira 50 kuruş. Ve şöyle Asperos'un parlatıcısı var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise 65 lira. Bunlar 400 milimlik oluyor. Ve limon kokulu kaya tuzları var. Şöyle bulaşık makine tuzu. Bunların da fiyatları 65 lira. Bunlar 1,5 kiloluk oluyor. Ve Asperos'un makine temizleyicisi var. 250 milimlik oluyor. Bunların da fiyatı 65 lira. Ve burada şöyle dantelli suba çoraplar var. Onları da göstereyim sizlere. Evet, bunlar da bu şekilde. Fiyatları ise 42 lira 50 kuruş fiyatı. Ve burada görünmez çoraplar var. Onları yoga çoraplarını da göstereyim sizlere. Evet, bunlar da böyle yoga çorapları. Fiyatları ise bunların 48 lira ve görünmez taban babet çoraplar var. Bunlar da şöyle bir göstereyim sizlere. Böyle farklı farklı renk seçenekleri var. Çok güzel renkleri var. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, bu şekilde ürünler. Fiyatları ise 18 lira. Erkek boxerları var. Böyle tekli olarak satılıyor bu şekilde. Fiyatları ise 52 lira. Ve burada kadın bato Var. Onlar da fiyatları tane fiyatı 40 lira. Ve deodorant var. Onu da göstereyim sizlere. Hem kadınlar için hem erkekler için şu şekilde. Fiyatları ise 89 lira. Bunlar XX large olarak geçiyor. Baya yani büyük oluyor arkadaşlar. Ve Urban markasının şampuan ve toniği var. Onu da göstereyim bu şekilde. Fiyatları ise 199 lira. Bakalım şöyle toniği ile birlikte. Evet, bütün ürünleri göstereyim şu anda sizlere, fiyatlarını tek tek söyleyeceğim. Bu şekilde ürünleri göstermek istedim. Rujların fiyatları kalem ruj olarak geçiyor. Şu şekilde. Yok maskaraymış. Fiyat 279 lira. Evet, kalem rujlar var. Fiyatlar 269 lira. Ve burada göz kalemleri var. Fiyatları onların göremedim arkadaşlar. Bunlar ve burada şöyle nemlendirici var. Dudak parlatıcı ve nemlendiricisi. Onların da fiyatları 279 lira. Ve burada kapatıcılar var. Fiyatları 279 lira, 289 lira ve şöyle de kapatıcı var arkadaşlar. Fondöten 289 lira. Evet, Kuromi lisanslı toka çeşitleri var arkadaşlar. Şöyle bayağı dağılmışlar. Şu şekilde fiyatları ise 69 lira. Şu şekilde bir göstereyim. Evet, burada da diş fırçaları var. Banat markasının şöyle. Fiyatları ise 49 lira. Venüs jileti var. Onu da göstereyim. Şöyle 4 yedek parçası var. Fiyatı 259 lira. Ve Molped günlük petler var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise bunların 39 lira fiyatları. Evet, burada da şöyle 5 litrelik domestoslar var. Bunu da göstereyim. Fiyatları ise bunların 185 lira. Evet, burada da şöyle slipiler var. Çocuk bezleri. Onu da göstereyim. Şu şekilde fiyatları ise 299 lira. 78'li ve 62'li olarak var. Bir de 100'lü olarak var arkadaşlar. Evet, burada da Aytaç markasının jülyen sosisleri var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise 69 lira. Ve Banvit'in şöyle kokteyl sosisleri var. Fiyatları ise 89 lira.
Evet, burada da Aknas markasının yarım yağlı tost peynirleri var. Şöyle dilimli. Fiyatları ise 219 lira. Ve Aknas markasının şöyle 1,5 kiloluk kaşar peynirleri var. Onu da göstereyim bu şekilde. Fiyatları 289 lira. Bunlar da 1,5 kiloluk oluyorlar. Evet, burada da Murat Bey lor peynirleri var. Fiyatları ise 49 lira. Bunlar da 500 gramlık oluyorlar. Pınar markasının da şöyle açık müfe var. Şöyle füme büfe pardon. Fiyatları 79 lira. Bunlar da ince uzun sosisler oluyor. Evet, burada da şöyle Doğu markasının beyaz sabunu var. Şu şekilde. Fiyatları ise 45 lira. Ve burada lavabo açlar var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 45 lira. Bu şekilde. Evet, burada da Bim Aktivit'in yüzlü tabletleri var. Bunların da fiyatları 199 lira. Evet, burada da ABC matikler var. Pardon, ABC yumuşatıcılar, fiyatları ise 5 litrelik 119 lira. İki farklı kokusu var. Bunlar da Nisan yağmuru ve büyüleyici Yasemin olarak geçiyor. Evet, burada da şöyle alo var. Bunlar da 8 kilo. Şöyle göstereyim. Fiyatları 249 lira. Hem renkliler hem beyazlar için oluyor. Evet, Blumi markasının da tuvalet kağıtları var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise 189 lira. Bunlar 40'lı olarak satılıyor bu şekilde. Evet, Yelken markasının da olgunlaştırılmış klasik beyaz peyniri var. Fiyatı 169 lira. İçim markasının da şöyle ayranları var. Onu da göstereyim. 2 litrelik, fiyatı ise 65 lira. Evet, İçim markasının kaymaksız yoğurtları var. 3 kilo. Fiyatları ise 129 lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.